Ve tüm milletimize. Türkiye halkın seçme, seçilme hakkını, halkın iradesini ve seçtiklerini hedef alarak siyasi ömrünü uzatmaya çalışan Erdoğan iktidarının büyük siyasi saldırısıyla güne başladı. Erdoğan ve çevresindeki dar çıkar grubu halkın seçme, seçilme hakkını açık bir darbe girişiminde bulunmuştur. Bu milletin topyekün bir saldırıdır. Ülkemize yapılan son seçimde halkın iradesiyle Cumhuriyet Halk Partimizin Türkiye'nin birinci partisi olmuştur. Milletin iradesiyle yükselen bu büyük güç, halklı belediyecilik anlayışıyla, ön seçim kararlılığıyla, şeffaf, adil yönetim ilkeleriyle iktidarın korkulu rüyası haline gelmiştir. Ve şimdi seçimde kazanamayacaklarını anlayanlar zorbalığa başvurmaktadır. Hedef alınan yalnızca Cumhuriyet Halk Partisi değil, milletin de kendisidir. Erdoğan'ı sandıkta 4 kez yendiği için defalarca iktidarın saldırılarının hedefi olan Cumhurbaşkanı ön seçim adayımız, Türkiye Belediyeler Birliği İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu ve İstanbul'daki çalışma arkadaşları, belediye başkanlarımız, yol arkadaşlarımız, gazeteciler, fikir insanları, toplumun her kesiminden yurttaşlar bu sabah itibariyle gözaltına alınmıştır. Bu bir darbedir. Milletin yerine karar vermek, halkın iradesini yerine geçmek, ona engel olmak için kullanmak darbedir. Şu anda bir sonraki Cumhurbaşkanını milletin belirlemesine engel olmak üzere bir güç devrededir. Bu güç ülkeyi kendi iktidarı için rehin almak isteyen dar ve küçük bir çıkar grubudur. Bu güç bertaraf edilmezse 86 milyon vatandaşımız can, mal güvenliği kalmayacak, ülkemiz felakete sürüklenecektir. Aynı şekilde her türlü pervasızlığı kendine hak gören bu siyasi azınlık bu sabah itibariyle Cumhuriyetimizin 100 yılı aşan temel ilkelerini ve işleyişini askıya almak, çok partili demokrasi hayatımızı yok etmek için harekete geçmiş durumdadır. Değerli yurttaşlarımız, Ekrem İmamoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi, adalet ve demokrasi talep eden herkesin ortak sesi, ortak neferidir, ortak iradesidir. Bu mücadelede sadece Ekrem İmamoğlu'nun değil, sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin mücadelesi değildir. Bu 86 milyonun geleceğine sahip çıkma mücadelesidir.
Bugün de Ekrem İmamoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi ve 86 milyonluk büyük milletimizin bu darbenin karşısında sağlam ve dirayetli bir şekilde durmaktadır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak iktidarın kumpaslarına dün boyun eğmediğimiz gibi bugün de boyun eğmiyoruz. Siyasi iktidarın istediği sınırlarda yapmadık, yapmıyoruz. Ekrem İmamoğlu milletimize emanettir. Esas güç millettir. En sonunda mutlaka millet kazanacaktır. Hiç şüphe yok ki yine öyle olacaktır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak gücümüzü milletimizden ve cumhuriyetimizden alıyoruz. Kararlıyız, boyun eğmiyoruz. Milletin iktidarının müjdesini veriyoruz. Ülkeyi rehin almaya çalışanlara sesleniyoruz. Sandıktan kaçmayın, mertçe mücadele edin. Ve buradan bütün milletimize sesleniyoruz. Bütün Cumhuriyet sevdalarını çağırıyoruz. 23 Mart'ta ön seçimde sandıklarda buluşalım. Oylarımızla, irademizle, örgütlü gücümüzle bu hukuksuzluğa dur diyelim. Her şey güzel olacak, kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.